Şimdi stüdyomuzda çok değerli bir isim var. Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Furkan Kaya. Furkan Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Mücahit Bey, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Çok teşekkürler, sağ olun. Şimdi Fidan Blinken görüşmesi başladı. Blinken özellikle İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarında bir hayli yol kat etti. Yani sürekli olarak bir İsrail'e gitti geldi. Yani 4-5 defayı geçti herhalde gidip gelmesi. Dün akşam da İstanbul'a geldi. Dışişleri Bakanı olarak mı geldi yoksa bir Yahudi olarak mı geldi sizce? Önce bunu sorarak başlayalım.
Şimdi aslında iki tane Blinken var. Bir özde Blinken var, bir sözde Blinken var. Özde Blinken ilk uçağıyla İsrail'e geldiği zaman ben bir Yahudi olarak geldim diyen Blinken, özde Blinken. Ondan sonraki ziyaretlerdeki Blinken Mısır'a gitti biliyorsunuz, Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki o zaman ben bir Müslüman olarak buraya geldim biri derse ne olacak bu iş dedi. Aslında çok önemli mesaj verdi. Yani sizin Siyonist politikanızın tezahürüdür Netanyahu'nun yapmış olduğu bu katliam dedi. Daha sonraki zamanlardaki sözde Blinken'da insan haklarına saygı duyalım diyen, sivilleri koruyalım diyen, işte Türkiye'yi bu anlamda istemese de içten mecbur olarak Türkiye'yi zaten bu denklemin içine katması gereken bir Amerika Birleşik Devletleri siyasi sistemi var, bir dış politika yapım süreci var bu mesele üzerinde. Şimdi bu mesele ilk biliyorsunuz Gazze'deki katliam başladıktan sonra biz Amerika'ya bu çağrıyı yaptık. Hani diyoruz ya İsrail mi Amerika, Amerika mı İsrail? İsrail mi Amerika'nın sözünden çıkmıyor, Amerika mı İsrail'in sözünden çıkmıyor? Amerika Birleşik Devletleri içerisindeki Yahudi lobisi dediğimiz müesses nizam, Pentagon, neokonlar dediğimiz zihniyet Orta Doğu siyasetini İsrail üzerinden mi dizayn ediyor? Yoksa İsrail kendi çıkarlarını Amerikan siyasetiyle beraber mi yapılanmaya çalışıyor, yapılandırmaya çalışıyor? Ama neticeye baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri şu anda sıkışmış vaziyette. Ve hatta dün hatırlayın uçak indiği zaman akşam sıradan bir yolcuymuş gibi merdivenlerden indi.
Evet.
Amerikan Büyükelçisi Jeffrey onu karşıladı. Beraber sarıldılar, arabalarına bindiler, gittiler. Bu aslında çok önemli bir mesaj Mücahit Bey. Yani biz evet bir ikinci defa, evet ikinci defa.
Değil mi? Bu ikinci defa oluyor değil mi? Yanılmıyorsam ikinci defa.
Yani bu gerçekten diplomatik olarak verebilecek en önemli cevaplardan biri.
Hatta Hakan Fidan'a sarılmak istemişti bir toplantıda da yine. Hakan Fidan sadece tokalaşarak, merhabalaşarak o mesafeyi korumuştu.
Evet tamam, biz NATO üyesiyiz. Evet biz Türkiye olarak sizi müttefik olarak görmek istiyoruz normal şartlar altında. Çünkü eğer müttefiksek benim güvenliğim senin güvenliğin olması lazım. Ama zaten biz 40 yıldır terörle vermiş olduğumuz mücadele ve son 20 yıldır Amerika Birleşik Devletleri'nin alenen PYD üzerinden vermiş olduğu lojistik ve maddi desteğe karşı Türkiye dedi ki biz o zaman müttefik olarak sen bizi görmüyorsun. Görmüyorsan da o zaman ben kendi göbeğin bağını kendim keserim bu coğrafya üzerinde dedik. Dünkü uçağından tek başına inmesi çok önemli bir mesajdı. Hatta geçen Sayın Cumhurbaşkanı görüşmek istedi. Maalesef dedi randevularım müsait değil, görüşemeyeceğim sizle dedi. Bunlar çok önemli mesajlardır Beyaz Saray'a, özellikle Biden yönetimine. Bir de seçim yaklaşıyor Mücahit Bey. Kasım ayında Amerika Birleşik Devletleri'ne çok önemli bir seçim var ve demokratların oy deposu şu anda boşalmaya başladı bu Gazze Savaşı üzerinden. Çünkü Biden yönetiminde çok ciddi bir tepki var, özellikle gençler üzerinden. Şimdi böyle bir ortamda Antony Blinken Türkiye'ye geliyorsa ve savaş başladığı andan itibaren o mekik diplomasi dediğimiz süreci Özellikle Türkiye'yi merkeze oturtarak, yani Türkiye'yi bir şekilde razı etmeye çalışan bir Amerika var. Ama Türkiye diyor ki senin politikan beni razı edemez buna. Çünkü senin politikan İsrail'e, siz orada günlerce kaldınız, gördünüz oradaki vahşeti. Senin politikan buradaki insanlık suçunu arttırıyor. Ve sen diyorsun ki İsrail'e Netanyahu yanlış yapıyor. Ama arka kapıdan silah vermeye devam ediyorsun. O zaman ben hangi Amerika ile muhatap olacağım? Sen de mi muhatap olayım yoksa silah veren başka bir derin bir Amerika var, onunla mı muhatap olayım? Benim sınırlarımda Netanyahu büyük bir cüretle diyor ki suikastler şeyine başlayacağız diyor. Türkiye'de, Ürdün'de, Katar'da, Lübnan'da suikastler yapacağız diyor.
Lübnan'da.
Ve Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki
Açık açık söylüyor yani. O da çok enteresan bir <laughs> ifadeydi.
evet ve ama ne dedik biz? Sayın Erdoğan dedi ki haddini bil dedi. Biz dedi Muz Cumhuriyeti değiliz dedi. Bunun karşını görürsün dedi ki geçtiğimiz gün 34 Mossad ajanının yakalanması bence çok önemli. Aynı gün Beyrut'ta saldırının gerçekleşmesi, suikastin yapılması da çok önemli ki sonrasında İran'da Kasım Süleymani'nin ölüm yıl dönümünde bombanın patlatılmasıyla 120 insanın hayatını kaybetmesi ve DAEŞ'in buna üstlenmesi. Şimdi bu zincirleri ortaya koyduğumuz zaman Mücahit Bey aslında ortada resim çok çok açık.
DAEŞ'in de üstlenmesi deyince ben şunu da aklıma gelmeden edemedim, yani düşünmeden edemedim. Şimdi Mossad ajanlarının yakalandığı görüntüler, hepsinin o görüntüler değil mi? Başörtülü, sakallı, işte böyle adeta bir Müslüman imajında gezinen bir Mossad ajanları var. Bir taraftan da DAEŞ var. Yani onların içerisinde de Mossad ajanlarının olmama ihtimalini düşünmeden edemiyoruz herhalde, değil mi?
Mücahit Bey, DAEŞ, o zaman da biz bu yorumu yapıyorduk. Amerika Birleşik Devletleri'nin PKK'yı, PYD'yi meşrulaştırmak üzere bölgeye paraşütle indirdiği bir terör örgütüdür. Bir terör örgütü başka bir terör örgütü üzerinden meşrulaştırma stratejisidir bu Amerika tarafından ki Trump sonra bunu itiraf etti. Obama kurdurdu dedi.
Evet. Ki o liderleri Bağdadi, işte Guantanamo'dan ya da Amerika hapishanesinden çıkıp gelmiş, nasıl çıkmayı başarmışsa yani, değil mi?
Bölgeye indirdi dedi. Bağdadi.
O hapishanelerden çıkmak
Mücahit Bey, hepimiz takip ettik sıcağı sıcağına. Şimdi resme baktığınız zaman son derece işte HD görüntüler, kıyafetler, yani öyle bir propaganda yaptılar ki aslında Amerika'nın desteğiyle. Olay bu vaziyete geldi. Biz bunu biliyor muyduk? Evet biliyorduk. Şimdi DAEŞ'in içinde olduğu her olay benim şahsi görüşüm Amerika Birleşik Devletleri'nin derin Amerika dediğimiz karanlık elin parmağının olduğu bir olay. Şimdi bu suikastler sarmalı ve bu yangının içerisinde Türkiye'de çekilmeye çalışılıyor. Yani bizim 34 ajanı ki daha devamı gelecek bunların yakalanması ki Birinci Dünya Savaşı'nın strateji aslında, yani Arap Lawrence dönemindeki strateji aslında şu anda Mossad ve CIA tarafından organize edilmeye çalışılıyor Türkiye üzerinde. Ve bir şekilde İsrail'in Gazze meselesini ki başarısızlığını örtbas etmek ve dikkatleri başka yöne çekmek, Türkiye hudutlarına doğru sarkıtmak üzere de bu tip suikastler ve saldırı planlarıyla olayı başka yere çekmeye çalışacaklar. Bunu dikkatli olmamız gerekiyor. Yani
biraz böyle savaştan sanki ya da o saldırılardan Tabiri caizse yırtmak için bir hamle yapıyor değil mi? Böyle anlaşılabilir.
Evet, şimdi siz de gördünüz orada İsrail askerlerinin durumu berbat vaziyette. Psikolojileri şu anda çökmüş. Başarı yok. Eski Genelkurmay Başkanı ne dedi? Netanyahu derhal gitmeli. Bu bir başarısızlıktır ve İsrail şu anda kaybetmiştir dedi.
Ya zaten eski başbakanlar, eski İsrail Cumhurbaşkanları, ya eski ne kadar İsrailli üst düzey devlet görevlisi varsa yeter artık bu adam deli diye Netanyahu'yu kastederek gitmeli diye açık açık ifade ediyorlar.
Olmert. Evet. Evet.
Şunu da dikkatimi çekti yani çok şu anda havalimanı karşılama görüntüleri de geliyor.
Evet.
Zaten herhangi bir bürokrat ya da üst düzey bir bürokrat Blinken'ı karşılamaya gitmedi ama Blinken herhalde bu İsrail-Gazze'nin Gazze'ye yönelik saldırılarında en çok tepki gören isimlerden biri oldu.
Evet.
Dünyanın neresine gidiyorsa gitsin.
Evet.
İşte kanlı ellerle protesto yapılıyor.
Kendi halkın dahil olmak üzere.
Kendi halkı gittiği noktalarda arabasında kırmızı boya fırlatılıyor. Yani Netanyahu'yla neredeyse eş düzeyde bir tepki karşılıyor. Bu tepki Blinken'a mı yoksa Amerika Birleşik Devletleri mi?
Doğru. Şimdi tabii ki Blinken hani ben bir Yahudi olarak buraya geldim dediği zaman tabii şimdi bu aslında bakın Mücahit Bey siz de çok iyi biliyorsunuz ki Siyonizm dediğimiz ideoloji, bu bir teoloji değil bir ideoloji, Yahudi düşmanlığından besleniyor.
O çok tepki çekti değil mi?
Yani onlar her ne kadar çok Yahudiliği, dini ön plana çıkarsa Siyonizm o kadar çok yükseliyor çünkü Yahudiliğe nefret artıyor. Yani bu aslında üç dine karşı açılmış bir savaş şu anki yapılan. İslamiyet, Hristiyanlık ve Yahudilik, Musevilik. Dolayısıyla işi teolojik fay hatlarına doğru çekerek onlar kendi ideolojilerini yükseltmeye çalışıyorlar. Zaten Amerika Birleşik Devletleri'ndeki müesses nizamın beslendiği, yani bugüne kadar hatta işte John F. Kennedy, yani Amerikan başkanlığı yapılan suikaste dahil olmak üzere hep bu ideolojiden ve bu temelden beslenmiş. Ama artık halkın, özellikle gençlerin yapılan biliyorsunuz bir anket vardı. Biden yönetimine ve bu yönetim tarzına olan tepkinin gitgide artması onları telaşlandırıyor. Dolayısıyla verilen tepki hem tabii ki Blinken'a hem tabii ki Biden yönetimine ve Amerika Birleşik Devletleri içerisinde bu Siyonizm'den beslenen müesses nizama verilen bir tepki. Ama diyeceksiniz ne kadar başarılı olurlar? Biraz soru işareti. Yani bakın İsrail'e bugüne kadar ki ben birçok yayında bunu burada da çok tartıştık. 3. aya gerildi. 20 bin fazladan fazla insan hayatını kaybetti. Ve şu anda biz diyoruz ki İsrail işgal ettiği topraklardan çekilmeli ve adil bir iki devletli çözüm modeli uygulanmalı. Birleşmiş Milletler hiçbir şey yapamıyor. NATO hiçbir şey yapamıyor. Avrupa Birliği hiçbir şey yapamıyor. Amerikan Devlet Başkanı hiçbir şey yapamıyor. Beni dinlemiyor, bu yaramaz çocuk diyor. Ama o zaman siz arka plandan başka bir şeylerin hesabını yapıyorsunuz. Yani Gazze meselesinin sadece Gazze meselesi olmadığını birçok defa burada ifade ettik. Bu aslında ekonomik coğrafyamız, yani kendi Türkiye'nin çevre coğrafyasını ilgilendiren yeni bir ekonomik ve siyasi koridor projesinin bir başlangıcı aslında Gazze meselesi.
Gazze'ye ayrı bir parantez açacağım ama önce bir şu meselelere de bir değinelim istiyorum.
Evet.
Şimdi Bir tarafta Gazze en önemli konu başlığı masada duruyor ama bir tarafta da Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında devam eden, süregelen son yıllardaki birçok konu var.
Konu başlığı var, evet.
İşte mesela F-16.
F-16'lar, Kıbrıs,
F-16 meselesi, Kıbrıs meselesi, işte Suriye'deki terör örgütü meselesi ki geçtiğimiz senenin sonunda 6 artı 6 12 askerimizin şehit olmasını ardından yine Amerika Birleşik Devletleri'nden tatmin edici bir açıklama ya da tatmin edici bir başsağlığı mesajı, kınama mesajının gelmemiş olması.
PKK. Gelmedi.
Sürekli olarak bunları böyle dile getiriyoruz ama F-16 meselesinden başlayacak olursak Türkiye-ABD ilişkileri, F-16 gelecek mi, anlaştık mı, alıyor muyuz? Parayı iade ediyorlar mı? Bir de öyle mesele var yani. F-35'e niyet etmiştik. F-16'yı alabilecek miyiz?
Şimdi Amerika'nın yapmış olduğu F-35'ler meselesinde bir devlet gaspı. Bunu başka türlü açıklayamayız. Biz parça tedarikçisi olduğumuz, projenin ortağı olduğumuz bir ülke olarak ve parasını ödediğimiz uçakların verilmemesi.
Ya uçağın yapıcılarından biriydik.
Yani biliyorsunuz en son bir görüntü yayınlandı. Türk bayrağı F-35'ler hangarda şu anda bizim uçaklarımız. Onlar şu an el koymuş vaziyette bekletiliyor. Bu aynı Birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere Denizcilik Bakanı Winston Churchill'in Reşat ve Osmaniye, Osmanlı'nın iki satın aldığı gemiye el koyması gibi hiç farkı yok. Neden? Çünkü o gemileri verseydi Osmanlı belki savaşı kaybetmeyecek. İki büyük gemi almıştık onlardan. Şimdi biz Türkiye F-35 verirsek Türkiye havada, karada, her yerde, denizde böyle bir bölgesel güç bize sıkıntı vermeyelim dediler ve dediklerini yaptılar. Bu devlet gaspı ve devlet gaspı. Ama Türkiye olarak biz bir orta yol bulmaya çalıştık. Dedik ki o zaman 49 tane, 40 tane yeni nesil F-16 ve 49 tane de modernizasyon kitini verin. Biz çünkü bir NATO üyesiyiz. Çevremizde hem terör tehdidi var ve jeopolitik riskler var. Hava kuvvetlerimizi güçlendirelim. Bu sefer ne yaptılar? Graham biliyorsunuz, Lindsey Graham. Tamam veririz ama bu uçakları Yunanistan'a karşı kullanamazsınız. Bu ne demek? O dönemde hatırlayın, Yunanistan sürekli provokasyon peşindeydi. Biz adaları silahlandırdı Lozan Antlaşması'na aykırı olarak, işte top, tüfek, Dede Ağaç'a kadar Amerikan üslerini getirdi. 15 bin Amerikan askerinin Yunanistan'da ne işi var? 20 tane üs inşa ettiler. Biz dedik ki böyle çekinceli bir anlaşma olur mu? Biz özgür bir de istediğimizi kullanırız. Sonra dediler ki o zaman İsveç'i kabul edin. NATO üyelerine biz öyle verelim. Ya siz bizi Muz Cumhuriyeti mi zannettiniz? Türkiye Cumhuriyeti'ni siz diğer ülkeler gibi mi zannettiniz? Onların hiçbiri yokken Türkiye Cumhuriyeti vardı. Şimdi dolayısıyla böyle bir tehditkar duruşa karşı Türkiye net. Ben çıkarlarım gereği İsveç üye olması gerekiyorsa üye olur, olmaması gerekiyorsa da olmaz. Ve ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı? Ev ödevlerini yerine getirecek dedi. Onlar aslında sarı ışık yaktı ilk toplantıda. Terörle mücadele, teröre <clears throat> PKK ile arasında mesafe koyması, İslam düşmanlığından vazgeçilmesi ve miş gibi yapmak değil. Bunu anlaşma olduktan sonra o zaman tekrar terör propagandasına devam edelim. Böyle bir şey söz konusu olabilir mi?
Ki karşılarında bir örnek de var yani.
Ve evet,
Finlandiya örneği var değil mi? Finlandiya ev ödevlerini yerine getirdi. NATO'ya dahil oldu.
üyeliğini aldı. Biz de diyoruz evet NATO Güneydoğu kanadı biziz. Kuzeydoğu kanadı İsveç, Finlandiya, Norveç biliyorsunuz Arktik coğrafyasına kadar ve işte Rusya meselesi ve Arktik'te yeni başlayacak olan mücadele alanı için de NATO Kuzeydoğu kanadını güçlendirmeye çalışıyor normal olarak. Tamam, bir şey demiyoruz. Ama sen Türkiye'ye karşı tehditkar ve Türkiye'nin ulusal güvenliği tehdit PKK'ya karşı sokaklarını, meclisini açarsan o zaman ben buna müsaade etmem. Dolayısıyla bugün görüşmede şey meselesi, F-16 meselesi, İsveç meselesi bence birlikte değerlendirilecek. Ama inşallah Kaan'ımız hazırlanıyor biliyorsunuz. Evet. Görücüye çıktı. Ve ben hep söylüyorum, milli muharip uçağımızı yaptıktan sonra F-16'da, F-35'in de biliyorsunuz birçok aksaklıkları çıktı. Japonya'da bir F-35 kaza yaptı.
Tabii aktif olarak bir tür kullanamadı yani. <laughs> Amerikalılar da kullanamadılar.
Hantal bir uçak. Şimdi Su-35'ler biliyorsunuz hani bizim alternatifimiz de çok. Ama biz diyoruz ki NATO müttefikiz. O zaman ki S-400'ler meselesini bize bunu yaptılar. Patriot'ları verdiniz. En ihtiyacım olduğu zaman da çektiniz. Yani
Eurofighter alınması da bir ara gündeme geldi, gitti.
evet,
Hala masada duran konulardan biri.
Almanya ile İngiltere ile Fransa ile, yani bakın Mücahit Bey, samimi davranan biziz ama onlar bize samimi davranmıyorlar ve bizi her zaman bir tehdit olarak görüyorlar. Diğer mesele Kıbrıs çok önemli. Çünkü Kıbrıs meselesinde bir oldu bitti pozisyonu oluşturmaya çalışan bir Amerika var. Ve bizim son olarak Sayın Cumhurbaşkanı Mitsotakis'le görüşmesi bence önemliydi. Yeni bir dönemin başlangıcını, bak Yunanistan Amerika'nın mühimmat deposu olma pozisyonuna geldin ve Yunan halkı da buna çok tepkili. Yunan'da ciddi bir sol fraksiyon var ve onlar da buna tepkili. Biz Yunan işgali, Amerikan işgali istemiyoruz diyorlar. Aklını başına topla, gel beraber hareket edelim. Adalar Deniz'de bir denge kuralım ve Amerika'nın buradaki saldırgan politikalarına bir engel oluşturalım. Şimdi ne olur bilemeyiz. Biliyorsun Yunanistan değişik. Mitsotakis burada tamam diyor, gidiyor Amerikan Kongresi'ne başka konuşuyor. Ama
Mitsotakis de bu aralar ya yakın zamanda bu hafta içerisinde gelecek herhalde Türkiye'ye ama resmi bir ziyaret olması beklenmiyor bu arada.
yani ben her zaman diyalog kapısının açık olmasını düşünüyorum bu anlamda. Diğer türlü, diğer taraftan reisinin gelmemesi yani tabii çok normal ama bence reisinin Sayın Cumhurbaşkanı ile telefonda görüşmesi çok çok önemli ve İran eğer devlet aklını çalıştırırsa, ki bundan önce de hep bu mesajı verdik. Sen diyorsun ki Türkiye burada işgalci, Türkiye benim efendim devrim politikalarıma aykırı, duygusal davranıyorsun. Ve biz bunu dedik, bu ateş seni de yakacak dedik. Bakın toplumsal olaylar ve son saldırıyla beraber bunu görmek zorunda. Eğer görürse biz Irak'la beraber Suriye'deki terörü oradan koparmak için çok ciddi bir blok oluştururuz. Bakalım göreceğiz. Ama bugünkü mesele, bugünkü toplantı bence İran'da konuşulacak. İran meselesi de masaya gelecek. Ama en önemlisi bence Mücahit Bey, İsveç, Gazze ve PKK. 12 şehidimiz verildi. Bakın 12 şehidimiz verildi ve Türkiye 40 yıldır,
Aslında o tam onu iyi noktaya değindiniz. Yani Türkiye, Irak, Türk yetkililerle Irak yetkililer bir görüşme halindeydi. Sonrasında PKK saldırı gerçekleştirdi. Reisi İran Cumhurbaşkanı Türkiye'ye gelecekti. Süleymani'nin cenazesinde patlamalar yaşandı. Yani tam elimizi uzatıyoruz böyle, elimizi tutmasınlar diye böyle bir sürekli sopayla vuran Görünmez bir güç var mı diyelim, ne diyelim yani?
Mücahit Bey, o kadar güzel şey söylediniz ki bu 100 yıldır böyle. Bakın çok önemli, çok kısacası kronolojik söyleyeyim. 1925 yine bu coğrafyayı ilgilendiriyor. Musul vilayeti Türk topraklarına katılacak. Misak-ı Milliye, Kerkük, Süleymaniye, Musul, işte bugünkü Türkistan coğrafyası. Şeyh Said isyanı ve Ağrı isyanları İngiltere tarafından tertipleniyor ve oradaki Kürtlere operasyon düzenleniyor. Hatay meselesi Fransızlarla görüşülüyor. Seyit Rıza ayaklanması tertipleniyor. 74 Barış Harekatı'nı yapıyoruz. Kıbrıs'ımızı kurtarıyoruz. Milli davamız Türklerin canını, malını ve namusunu kurtarıyoruz. Arkasından Asala terör örgütü kurduruluyor ve diplomatlarımıza saldırılar düzenleniyor. 1984'te rahmetli Özal GAP projesini artık sahaya koymaya başlıyor. GAP projesi biliyorsunuz yeni bir Sadabat ruhuydu aslında. Evet. Oradaki terörü de bitirecek bir istikrar projesiydi. 84'te PKK terör örgütü ortaya çıkarılıyor. Şemdinli Eruh'la beraber Güneydoğu Anadolu bölgesi bir terör sarmalı içerisine sokuluyor. 2009 Şamgen projesi masaya geliyor. Dönem Başkanı Sayın Erdoğan liderliğinde evet bu bir Sadabat ruhudur diyor. Hep beraber bir araya geleceğiz diyor bölgeselleşme adına. 2010'da Arap Baharı adı altında bölge neden kan gölüne çevriliyor. Demek ki esas onlar için tehlike kim? Bunu yine Sayın Cumhurbaşkanı ifade etti. Türkiye. Bu abartı değil. Gazze, Filistin, Lübnan, Suriye, Mısır, efendim Türkistan, Balkanlar, bütün meselelerin ortasında bir Anadolu kilidi var ve bu Anadolu kilidini açmak için Balkanlarda, Kafkaslar'da, Mezopotamya'da patlatamayacakları bomba yok. Yapmayacakları iş yok. Biz aslında bunlarla mücadele ediyoruz. Geçen hatta bir harita üzerinde yine burada konuştuk. Anadolu haritası, etrafındaki ateşlere bakıyorsunuz, yangın yeri. Ve Birinci Dünya Harbi'ndeki aynı cepheler Mücahit Bey. Aynı cephelerde mücadele ediyoruz. Ama ne yaptık biz? Zengezur koridorunu açtık. Ve İran'a dedik ki Zengezur tamam seni de memnun etsin. Beraber bu işi yapalım dedik. İran gene şeyli durmaya çalışıyor. Yani mesafeli durmaya çalışıyor. Azerbaycan'la Karabağ kurtardık. Türkistan'daki aort damarının ana kan akışını sağladık. Türk Devletleri Teşkilatı'nı kurduk ve bunu yaparken başkalarını ötelemek değil, gelin hep beraber bu işbirliğini yapalım dedik. Ama bu da onları rahatsız etti. Çünkü Karadeniz, Hazar ve Akdeniz havzalarının Türklerin elinde olması, yani hep şunu söylüyorduk, Zengezur koridoru, yani Yeni İpek Yolu aslında bir Turan yolu oluyor. Onlar istemeseler de. Şimdi Çin bundan memnun mu sizce? Ben de değil, bence değil. Ve Kissinger Ağustos ayında biliyorsunuz Pekin'e gitti. 100 yaşında, ölmeden 4 ay evvel. Orada Xi Jinping'le görüştü. Yürüyemiyordu. Zor kolundan tutarak götürdüler. Ben dedim ki ne iş bu? Bunun arkasında bir şey var. Çünkü Kissinger gri kardinal. Soğuk Savaş'ın çok önemli bir ismi. Ama şimdi ben ortaya çıkıyor Kissinger'la Xi Jinping'in ne konuştu? Ne biliyor musunuz? Benim şahsi görüşüm. Bu Gazze Savaşı planlanıyordu, bu saldırılar ve Gazze'nin uluslararası bir ekonomik liman, bir zon olması ve Amerika ile Çin'in ortaklaşa bu projeyi yönetmek için bir mutabakat zemini oluşturmaya çalıştıklarını ben tahmin ediyorum. Çünkü Hayfa Limanı kiraladı biliyorsunuz Çin. Çok büyük yatırım yaptı. Yukarıda Beyrut Limanı var. Beyrut Limanı patlatılmadı mı bundan 4 sene evvel?
2019 değil mi?
2019'da bakın Beyrut, Hayfa, Gazze, O dört limanı bir araya getirin, üç limanı. Bütün o sahil, yani Akdeniz'deki şeyi ele geçiriyorsunuz neredeyse. Karşı ne var? İskenderun Limanı var ve Pire Limanı var.
İskenderun Limanı da depremden etkilendi, onarılıyor. O da yani tam anlamıyla yangın çıktı.
Yangınlar çıkarıldı biliyorsunuz orada. Ben onlara hep şüpheyle yaklaştım. Yani komplo teorisi giriyorsa giriyor ama hep bunlara şüpheyle baktım ben. Yani mesele ne?
Ya Akdeniz'de şöyle eli ayağı düzgün liman neredeyse kalmamış gibi bir şey imaj oluştu.
Yok.
Yani büyük gemilerin yanaşabileceği ya da bu kadar yük indirebilecekleri bir liman kalmamış gibi.
Evet. Ve biliyorsunuz Akdeniz, Doğu Akdeniz dünya ticaretinin %33'üne ev sahipliği yapıyor. İster Malaka'dan geç, ister Süveyş'ten geç, Akdeniz'e bir türlü bağlanıyorsunuz. Pire Limanı'na yatırım yaptı biliyorsunuz Yunanistan'da. Pire, Gazze, Hayfa, Beyrut. O zaman ben diyorum ki Amerika ile Çin burada masaya oturup ortak bir ekonomik proje bile ortaya çıkarabilirler.